Bugün iki Nisan iki bin yirmi üç tarihindeyiz. Bağlum'da Mehmet Usta sağ olsun cevizleri aşılıyor. Ee, elmalarımı aşıladı. Mehmet Ustam hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi. Teşekkür ettim. Memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çorum'dan zahmet ettin. Ta Ankara'ya kadar geldin.
Ne demek abi?
Ee, sağ ol. Senin sayende bu cevizlerimizin meyvelerini inşallah yiyeceğiz. Elmalarımızın, dudumuzun diktiğin, aşıladığın, efendime söyleyeyim, budadın hepsini. Sağ ol, var, hatırın var olsun.
Ne demek abi? O senin güzelliğin.
Sağ olun, sizler de sağ olun Mehmet Bey. Tanıştığımızda da ayrıca memnun ederim. Sen tanıştıranlardan da çok sağ olsun. Allah razı olsun. Ben sana başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Ne demek?
Hoşça kalın diyorum.
Ne demek abi? Selametle.
Sağ olun, sağ olun. Şimdi aşıyı, bu ne aşısı oluyor Mehmet Ustam?
Bu kabuk aşısı oluyor abi.
Kabuk aşısı oluyor.
Evet.
Evet.
Kabuk aşısı bu. Yani ağacına göre değişik aşı yapıyoruz. Mesela bu ağaç bunu götürüyor.
Evet.
Üç tane kalem götürüyor. Üç tane kalem yapıyoruz. Mesela bazılarına tek kalem.
Tek kalem, evet.
Bazılarına yedi sekiz kalem.
Cevizin kökünün büyüklüğüne göre aşı vuruyorsun.
Tabii kabuğunun, kabuğun verimine göre. Yani.
Evet. Evet. Bu aşıladığın cevizlerin markası ne?
Bu Amerikan Chetney dediğimiz bir ceviz cinsimiz.
Chetner. Bunun özelliği ne Chetner'ın?
Evet. Özelliği dünyada en iyi ceviz on dört değer varmış. Amerika bunu yirmi yıl çalışarak on üçünü elde etmiş.
Evet.
Yani işte soğuğa dayanıklılık, verim fazlalığı, yüksekliği.
Verimi yüksek.
Bir de bu cevizin bir özelliği var. Mesela bizim yerli cevizlere göre. Mesela yerli cevizi aşıladığımız zaman yerli ceviz on yılı geçtikten sonra bu anaç kendine çevirebiliyor.
Aşıyı kendine çevirebiliyor.
E, çevirebiliyor ama bunu çeviremiyor.
Hmm, çok güzel.
Çünkü May tohumculuk Bursa'da ilk, Türkiye'de ilk getiren May tohumculuktur.
Evet.
Onun aşılarını yaptığımda orada Harvard Üniversitesi'nden bir tane orada mühendis vardı.
Harvard Üniversitesi'nden.
Tabii ki Amerika Harvard Üniversitesi'nden o söylemişti.
Tamam.
Çünkü neden de zaten Türkiye'de ilk defa Amerikan cevizini getiren May tohumculuktur. Fernor, Fransız cinsi cevizi getiren de Ataman'dır, Kocaeli'dir.
Hmm. Fernur'la bu Chetner arasında fark ne? Hangisi daha kaliteli?
E, Çetni daha verimli, daha kaliteli.
Daha verimli.
Tabii iç verimi mesela beyazlığı, bir de yağ oranı, her şeyi, her şeyi, kabuk inceliği.
Yağ oranı.
Bir de şu özellik var mesela bu cevizde. Mesela bu ceviz büyüdü diyelim, ağaç oldu. Açtı. Nisan, Mayıs'ın sonları. Soğuk vurdu. Oldu ki yani açmış ceviz halinde gene soğuk vurdu. Bu kör gözlerden bak, ikinci gözden. Bu ikinci gözden, bu açmaz, ikinci gözden ceviz verir.
Hmm.
Yani